Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Bize destek olmak için videomuzu ücretsiz bir şekilde beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca sizce Pembe Abdullah'ın ihanetini öğrendiğinde nasıl bir tepki verecek? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Hazırsanız analiz videomuza başlayalım. Öncelikle Işıl ve Abdullah meselesine değinelim. Bu ikili birbirine kısa sürede fazla bağlandı ve Abdullah Pembe'ye olan sadakatini tamamen unuttu. Işılsa sanki uzun süredir Abdullah'ı bekliyormuş gibi hemen yakınlaştı ve şimdi bu ilişki hızla ilerliyor. Ancak bu durum çok uzun süre gizli kalmayacak. Yeni bölümde Meri veya Kıvılcım Abdullah ve Işıl ilişkisini öğrenebilir ve bu bilgi Pembe'ye ulaşmadan önce dizide yeni bir kriz başlatabilir. Pembe'nin de geçmişte Alev'e karşı sergilediği sert tavırları hatırlarsak Işıl'a da aynı şekilde, hatta daha büyük bir tepki vermesi muhtemel. Yaşananlar Abdullah ve Pembe arasındaki ipleri tamamen kopma noktasına getirebilir. Diğer yandan Doğa ve Fatih cephesinde ise şimdilik her şey yolunda gidiyor. Fatih'in akıllanması ve Doğa'ya verdiği güvence ilişkilerini daha sağlam bir noktaya taşıdı. Fatih ve Doğa'nın aşkı güçlü olsa da dizide sürekli yeni engellerin ortaya çıktığını biliyoruz. Yakında diziye katılacak yeni karakterler, özellikle Doğa ve Fatih'in mutluluğunu tehdit edecek isimler olabilir. Doğa'nın yeni evinde huzurlu bir hayat kurması Nilay'ın bu durumu kıskanmasına sebep oluyor ve bu kıskançlığın ilerleyen bölümlerde büyük bir probleme yol açması muhtemel. Nursema cephesinde ise işler iyice karışıyor. İlhami'nin Nursema ve Firaz'ın arkadaşlığına tepki göstermesi üzerine Firaz geri çekilme kararı aldı. Ancak Nursema kendi hayatını başkalarının kararlarına göre yaşamak istemiyor. Sözlülük sürecinin fazla uzun sürmeyeceği ve bu ilişkinin büyük ihtimalle bozulacağı havası hakim. Nursema Firaz'a karşı hislerini daha da fazla bastıramayacak. İlhami'nin Nursema'ya gerçekten aşık olup olmayacağı da ayrı bir soru işareti. Ancak görünen o ki Nursema ve Firaz arasındaki bağ tamamen kopmadı ve ilerleyen bölümlerde büyük bir yüzleşme yaşanabilir. Dizinin en dramatik olaylarından biri de Sönmez'in hastalığı. Herkes tarafından sevilen ve karakterler arasında kimseyle ciddi bir tartışma yaşamamış olan Sönmez artık el üstünde tutulmaya başlanacak. Kıvılcım için bu durum fazlasıyla yıkıcı olacak. Annesinin hastalığı Kıvılcım'ın hayatına dair büyük kararlar almasına sebep olabilir. Kıvılcım şu an hamilelik sürecinde ve her şey yolunda gidiyor gibi görünse de bu süreçte yaşayacağı duygusal yükler onun için ciddi bir sınav olacak. Ömer'in desteği Kıvılcım için çok önemli ama bu desteğin yeterli olup olmayacağını ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Peki yeni bölümde siz neler bekliyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.